Binmek için mücadele ettiniz. Sonrasında bir ayı aşan bir yolculuk süreci geçirdiniz. Talebeleriniz, sevenleriniz, kardeşleriniz dört gözle sizin yolunuzu beklediler. Onlara neler söylemek istersiniz? Duygu ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilir misiniz?
Allah hepsinden razı olsun. Bu süreçte hiçbir şekilde bizi yalnız bırakmadılar. Tabii kalbimiz şu anda iki şekilde kırık. Biz geldik, sizlere kavuştuk, ailelerimize kavuştuk ama Gazze'ye kavuşup Gazze'deki günlerce yol gözleyen o kıyıdaki çocuklara sarılamadık. Onun bir hüznü yüreğimizde var. Ama en azından biraz olsun onlara umut oldu ki dünyanın birçok yerinden onları unutmayan kardeşleri var. Biz yaklaşık altı yüz kişiydik ve dört yüzü Müslüman değildi. Dünyanın bütün aydınlık vicdan sahipleri insanlar oradaydılar ve onlar da gördü bu Siyonizmin karanlık yüzünü. Artık bundan sonraki süreçte bambaşka bir biçimde bir yeni adım başlayacak Allah'ın izniyle. İkinci yüreğimizi sıkan ve bizi üzen taraf halen on beş arkadaşımız orada. Yani biz onları almak için çok mücadele ettik ama ne yazık ki o kadar irtibat noktasında bir baskı oluşturmuşlardı ki o kardeşlerimizi alamadan geldik. Umut ediyoruz ki yarın en geç onlar da bizimle beraber olacaklar ve biz sürecin arkasında olacağız. O kardeşlerimizin de sağ salim buraya gelmeleri için elimizden gelen gayreti göstereceğiz inşallah. Süreç yeni başlıyor. Biz anladık ve gördük ki İsrail gözümüzde büyütülecek kadar bir devlet değil aslında. Zaten devlet değil, bir terör şebekesi ve bunu çok yakinen gördük. Bizi beş saat gemiden indirdikten sonra böyle betonun üzerinde başımızı kaldırtmadan tuttular ve o saatler içerisinde İsrail Savunma Bakanı geldi. Hepimize bakarak işte bunlar terörist ve bunlar teröristlere yardım için geldiler dediler. Biz orada olmamıza rağmen ve o ana kadar birçok şeye şahit olmamıza rağmen hepimiz en yüksek seda ile asıl teröristin kendisi olduğunu söyledik. Ve onun yüzüne karşı Gazze'nin katili olduğunu haykırdık. Birçok insan orada asıl teröristin o olduğuna dair o söylemde bulununca hiçbir şey söylemeden büyük bir öfkeyle çıkıp gitti. Emin olun sadece o eylem için bile bu yapılanlar değerdi. Allah'ın izniyle biz yakın bir zamanda çok daha farklı bir biçimde bir sürece şahit olacağız. Mesele yeni başlıyor. Biz de bu son manada son güne kadar da bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Sadece buradaki genç kardeşlerim için bu son cümleyi söylemek istiyorum. Yarın yeniden bir filo olsa ben yeniden bir daha katılırım.
Allah'ın izniyle, çünkü biz bundan sonra artık hiçbir zaman yerimizde oturup da bu konuda bazı şeylerin olmasını beklemeyeceğiz. Madem devletler sahip çıkamıyor Gazze'ye, madem oradaki kardeşlerimiz bu ablukayı en zor şartlarda yaşıyorlar, o zaman bize düşen de bu mücadeleyi sürdürebilmek. Allah inşallah bu mücadeleyi son nefesimize kadar verebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı olsun.